Q mu başlasam, E mi başlasam, Q mu başlasam, E mi başlasam, Q mu başlasam, E mi başlasam, başlasam, başlasam.
Peki Master Red başlayacak.
Sence Q mu başlasam, E mi başlasam? Q mu başlasam, E mi başlasam? Q, E, Q, E, Q, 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 Q. Bu Kong da çok bozuk.
Benim karşımda Sylas var.
Sende Sylas var, bende Rengar var, altta da Aatrox var. Hissettim.
Sende Aatrox var eminim.
Net değil mi?
Net. Oğlum Electrocute Rengar girmiş. Senin karşı Electrocute Rengar gelse kafasını koparırsın.
Hayır. Hmm. Neyse ben her türlü o zaman W açayım.
W.
Ben Master'a yardım etmek istemiyorum aslında ama.
Ne? Bir dakika. Sylas'ın başlangıcı gerçek mi?
Kolay gelsin.
Hayırlı işler misali ha?
<laughs> Aynen kanka, free kill'in hayırlı olsun bu arada. Ya ben tanklamayayım ama ready ya. Onu da ben yapmayayım ya. Gözümün nuru. Allah Allah. Lavuk anlayacak şimdi senin redde olduğunu. Of. Bu üç farmı nasıl alıyorduk ya? Güzelce. Tık tık tık. Anan. Kolum kalkmadı. Anam. Şş, nereye gidiyorsun? Aatroxy. Ne yapıyorsun lan? Değişik. Ne yapıyorsun oğlum? Bir git lan. Değişik.
Oğlum bak git.
Kanka sürekli bana bir vurma çabası.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Sylas sakat çıktı.
Hayır. Sylas kestin mi?
Level birde. <laughs>
Taşıyacaksın o zaman.
Kanka yaklaşık ben bu çocuğu bir üç kere falan daha keserim şu an. Sadece Ignite attım, öyle düşün.
Ne oldu lan Aatrox?
Bu arada sen aşırı öndesin ondan.
Ha?
Bir sürü potun var. Potlarını kullanmadan savaşma. Acı çekecek şimdi o.
Oo, iki, iki tane pot bastım zaten şimdi. Acı çekmeyecek kanka. Düz vuruştan can çalıyor Sylas. Oo, şarj aleti çıktı. Ama böyle panikler yaşatmayın bana ya. Nasıl çıkabilir oğlum? Masa kıpırdamadı ki. Abi gene çıktı.
Oğlum ayıp değil mi lan?
Hayır lütfen. Lütfen. Hayır hayır.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ahmet düştü. <laughs> Ben minyonu alayım. Angel, I'm not the same. Fire with you. Ohoy, ha? Ya bu abartı oldu ama.
Oy hatchet. Hemen sustur alımızı çakalım. Ahmad düştü arkadaşlar. Ahmet'in acısı bizim acımızdır. En yakın zamanda bağlanmaya çalıştığını hissediyorum. Ama ne zaman gelir hiçbir fikrim yok. Ama Ahmet'imiz toparlar. Şimdi R K'nın alt item'ını aldık. Hemen tekrar gidelim. Şu an aşırı güçlüyüz bu arada. Ama Ignite yok. Ignite'siz o çocuğu kesmek zor olabilir. Aatrox S S dostlar. Ha, buradaymış. Time. O milyonu istiyorum. Ahlaksız adam. Master aklımı aldın lan. Yok mu elink melik bir şeyler yiyelim? Hop! Baba kaçar. Allah'a emanetsiniz. Kendinize bak, iyi bakıyorsunuz. Asla da üzmüyorsunuz. Anlaştık mı gençler? Ah! Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Alistar izlemeyi tercih etti. Ve Sylas öldü. İyi olsun. Öldü en azından. Önemli olan niyet. Hemen şöyle bir de şunları çekelim. Birazcık tanklaşalım artık. Tanki tanki.
Oğlum Thresh çektin de sonra ne olacak oğlum? Yanında sanki A D carry var, Rengar var. Bu arada orada Alistar yüzünden öldük arkadaşlar. Lütfen Alistar'ı report etmeyi unutmayalım gördüğümüz her yerde. Meczup Vabelya kendisi. Ayıp değil mi oğlum? Hop, ben nereye döndüm ha eğimim? Kağıt. Şuradan az plate çekelim beyler. Elimize mi yapışır? Aslında az daha paraya ihtiyacım var ya, kalacağım. Hatta şurada stack yapmaya çalışacağım. Evelynn gelirse kesebilirler bu arada. Hadi Bayez atalım. Ahmet bana yazdı mı acaba? Evet arkadaşlar, Ahmet'in bilgisayar G G olmuş. Biz yolumuza kendimiz devam ediyoruz Ahmet'in yokluğunda. Hızlı bir ölüm. Top lane'de Sylas Kule'yi alacak. Sylas Kule'yi almadan bizim almamız lazım. Çalışmalara başlayalım. Aa, çok iyi alamet de geldi.
Bir tane daha vursun kafa Loşko. Hadi oğlum. Helal oğluma. Stun. C C. Hemen tapa gidelim. Aslında base atsam da olur mu? Olur. Para bitmiş. Base atıp öyle gidelim. Çok kötü yerde base atıyorum var ya. Allah beni ıslah etsin. Hemen tapa koşalım. Hop. Run. Top'taki plate'lerden almaya çalışalım. Dın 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 dın. Çok iyi oğlum. İki plate aldım lan. Gel. Çocuk bana ölmek istedi. Seviyor beni. Ah o Blue'yu bir de bana versen Mustari'yi. Hemen base atalım hızlısından. Şu an durumumuz çok iyi arkadaşlar. Aşırı güçlüyüz. Ne istersek onu yapabiliriz. Hatta bir şeyler mi denesek? Bot ne alalım? Önce bir karşı takıma bakalım. C C var aslında. O yüzden M R almak istiyorum. Ama bu da benim tek yemem önler mi? M R daha iyi ya. C C'den kurtaralım. Bir de şunu alalım biz her ihtimale karşı. Rengar'dan falan yalandan one shot yemeyelim. Aatrox ayıp değil mi lan? Çocukları niye kesiyorsun oğlum?
Ayıp değil mi oğlum? Ih, fık, zık, çık çık çık, çık. Hemen gidelim. Ama Master bize de yar etmez. Master, Mustariye bizi sevmiyor. Bot lane'imiz de iyi durumda. Tabii bizim kadar değil ama. Rengar oğlum geleydin lan. O kadar şekil şuku yaptık. Çocuk gelip bir tek atsaydı bana var ya. Abo. Geliyorum Alişko. Çok kötü oldu bunu kaçırmam. Ya olmamış. Dörtte dört. Şu an o kadar güçlüyüm ki arkadaşlar. Her şeyi kaçırsam da herhalde kesemezler ya. Hani eksik olmamız falan hiç önemli değil. Tık tık. Tık tık. Tık. Bakın tık tık. Farm yapmak bir sanattır arkadaşlar. Yine boş yapıyoruz. Oğlum ayıp değil mi? Yeter artık. Çocukları kesmesenize ya. Hop. üç kişilik stun. Hop flash. Hop dodge. Oğlum o flash atılır mı öyle Rengar? Ayıp değil mi? Hayvan. Şuradan bir de ben şu şunu alacağım. Can çalamasınlar. Öldük, kötü oldu arkadaşlar. Sat. Evet, çakmam yanmıyor şu an. Başardım. Şimdi bize kim vurdu bakalım. A D'den yiyoruz. Tamam. Bu item kalsın. Ben buraya bir tane armor item'ı çıkayım. Ölümsüz ama çok vuran saçma sapan bir İrelia yapalım. Koşuyorum midden dümdüz yaracağım onları. İkiye, ortadan ikiye yaracağım. Ahmet. Kardeşim Ahmet.
Gel buraya gel. Oğlum ama sizin hepiniz flash atıyorsunuz. Siz var ya. Uğraştıktan oldu beyler. Master zengin oldu. Hoppa. Şuradan hemen formları yiyelim. Ah ah. Ahaha. Hemen base çakalım. Bitirmezseniz sevinirim ama burada içerik çekmeye çalışıyoruz. Hani bir şeyler deneyeceğiz. Millete tek atacağız falan. Yok canım. Hayır, Jinx öldü. Ölsene oğlum. Alistar ne yapıyor orada? Hemen top lane'e koşalım. O Jinx dağıtır orayı ya. Fuck man. Bak şimdi bak. Pıt. Pıt pıt. Hızlı. Minyonlar nerede oğlum? Bana bunu mu layık gördünüz? Şu item bittiyse bunu da alabilirim aslında ya. Bir tık armor kasacaklar bakayım. Bitmiş, alalım. Bak. Çocuk aklımı karıştırdı bak. Yok, karıştırmamış, kaçmış. Master Evelynn'i kesti bir de koşuyor. Vay anasını avradını. Sylas. Ward falan atmış oğlum. Bu çocuk şapşik. Oğlum kulenin range'inden çıkabilir miyim artık? Çocuk bizi kuleye kestiriyordu lan. Pot basalım çıkalım beyler. Burası bize yaramadı. Kötü oynadım orayı. Orayı bir buçuk tık falan kötü oynamış olabilirim. Hoppa. Aatrox oğlum çekil şuralardan. Dolaşma gözümün önünde.
Al. Oğlum arada ormanda kesecek bir şeyler bırakın da biz de kasalım. Sen ne yapıyorsun burada? Ulti atıp kaçarsın ha? Kaçtın şu an. Farm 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 farm. Tık tık tık. Tık tık. Hop. Ben potu hiç satmak istemiyorum ama sonsuza kadar benimle kalsın istiyorum. Ama satmam lazım. Hoşça kal. Allah'a emanetsin. Hop koşuyor. Oğlum bizim takım ben bizsiz yok ediyor ki zaten. Oy. Alistar Bey ne yapıyorsunuz? Bırakın o da yaşasın. Oğlum ayıp değil mi lan? Neyse bitirelim artık beyler, tamam.